Açmaz. Yazıklar olsun ya. Bak senin gelinin bu. Ne zaman arasam böyle. 2 gün sonra döner. Anne görmemişim, sessizdeymiş. Hep böyle. Ulaşılacak oldu mu ulaşıyor yani. Ben biliyorum yani. Ben ne yapsam boş ya. Yazıklar olsun ya. Aman aman. İnsan değil. Bak sana söylüyorum, insan değil bu. Gelme, açma. Ya, boş ver ya. Açmıyor canım benim. <laughs> Bunda böyle bir şey var işte. Ulaşılmaz bu gelin. <laughs> Tercih yani. Sınırları böyle mi koyuyor acaba? Hani çok var ya uzmanlar, sınır koyun, sınır koyun. Benimki de böyle koyuyor. <laughs> Ah canım benim ya. Yemeğe gel diyeceğim ya. Ya da götür diyeceğim. Neyse. Zamanla olur herhalde. Şimdi ısrar etsem de yanlış anlaşılır, baskı falan. Hadi canım benim. İnşallah biz de iletişim kurabiliriz.